Kapsül Günlük Doz'dan herkese merhaba. Bugün yirmi beş Mayıs Perşembe. Marmara bölgesi ve Akdeniz kıyıları dışında tüm yurtta şiddetli yağış bekleniyor. Şimdi haberler. Kılıçdaroğlu ve Zafer Partisi lideri Özdağ'ın günlerdir yürüttüğü temaslardan destek kararı çıktı. İki isim, yedi maddelik protokol üzerinde uzlaştı. Kameraların karşısına geçen iki isimden Özdağ, Türkiye'nin göçmenistan olmaması için Kılıçdaroğlu'na oy verin, dedi. Özdağ'ın belediyelere kayyum atanması uygulanmasının sürdürülmesi talebine karşın protokol metninde kayyum ataması yargı kararına bağlandı. Konu, Millet İttifakı'nın imzaladığı protokolde de aynı şekilde vurgulanıyor. Daha önce sığınmacılar için, gönüllü olmasa da göndereceğiz, diyen Özdağ, dünkü açıklamasında uluslararası hukuka uygunluk ve insan haklarını gözetme vurgusu yaptı. Özdağ, Kılıçdaroğlu'yla görüşmesinden önce sığınmacıları İçişleri Bakanı olarak yollayacağım dedi ancak, protokol metninde bakanlığa ilişkin herhangi bir ifade yer almadı. A Y M kararına göre, pandemide ödenen maske takma zorunluluğu ve diğer yasaklara ilişkin idari para cezaları geri alınabilecek. Gelir İdaresi Başkanlığı, Mart iki bin yirmi ile Kasım iki bin yirmi iki arasında kesilen para cezalarının tahsil edilmemesine karar vermişti. Muğla Fethiye'de yer alan Kelebekler Vadisi'nin sahip olduğu doğal sit alanı koruma statüsü, nitelikli doğal koruma alanı olarak değiştirildi. Kararla, her türlü inşaatın yasak olduğu bölge yapılaşmaya açıldı. Modern kölelik koşullarında yaşayan insan sayısı dünya genelinde son beş yılda yüzde yirmi beş artarak elli milyona yükseldi. Türkiye, modern köleliğin en yaygın olduğu ülkeler sıralamasında ilk beşe yükseldi. yüz altmış ülkenin dahil olduğu listede ilk dört sırada Kuzey Kore, Eritre, Moritanya ve Suudi Arabistan var. Netflix, aralarında İngiltere ve A B D olmak üzere birçok ülkede şifre paylaşımına yönelik ek ücret uygulaması başlattı. A B D'de her ay yedi dolar dokuz sent, İngiltere'de ise dört nokta dokuz sterlin daha ödemeleri karşılığında aboneler, adresleri dışında yaşayanlarla şifrelerini paylaşabilecek. Guyana'daki bir okul yatakhanesinde, cep telefonuna el konmasına sinirlenen bir öğrencinin kundaklaması nedeniyle çıkan yangında on dokuz öğrenci yaşamını yitirdi. Güney Amerika ülkesinde yaşanan olayda, ölenlerin büyük bir kısmını kız öğrenciler oluşturdu. Öğrencilerin, yatakhanenin kapılarının kilitli ve pencerelerinde demirli olması nedeniyle mahsur kaldıkları açıklandı. Fransa'da trenle iki buçuk saatten daha kısa sürede gidilebilen yerlere iç hat uçuşlar resmi olarak yasaklandı. Gelecek yıldan itibaren de küçük özel uçaklara yüksek oranda iklim vergisi uygulanması bekleniyor.
Arjantin, iki bin pesoluk yeni banknotunu tanıttı. Böylece en yüksek rakama sahip bin pesoluk banknot ikiye katlandı. sekiz dolar elli sent değerindeki yeni banknotun serbest pazardaki karşılığı dört dolar. yüzde yüz dokuz ile dünyanın en yüksek enflasyon oranına sahip Arjantin'de, Merkez Bankası'nın yıl sonu enflasyon tahmini yüzde yüz otuz. Hitler'in Avusturya'nın Braunau am Inn kasabasında doğduğu ev, polisler için insan hakları eğitimi aldıkları bir merkez olacak. Kamuoyu yoklamasında halkın yüzde elli üçü, yapının Nazi görüşü karşıtı bir kuruma çevrilmesini istiyordu. Daha fazlası için kapsül nokta com nokta tr adresini ziyaret edebilirsiniz.